Selamlar, merhabalar sevgili kardeşim. Geldik günün dördüncü, toplamdaki de 20. denememize. Vakit kaybetmiyorum. Hadi gel denememize başlayalım dedik. Ve bugünü de bitiriyoruz sevgili kardeşim. Evet, birinci soru güzel bir soru. Yakışıklı, hacim, dinamik bir soru. Dikkatlice izleyin. XO3 3- iyonunun toplam elektron sayısını vermiş 51 diyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi sevgili kardeşim, XO3'ü tek bir atom gibi düşünsek, tek bir atom komple hepsinin yükü 3 eksi olsa, elektron sayısını bana zaten vermiş 51. 51 eksi 3'ten toplam proton sayısı da 48'dir desem. Yani toplamda eksi yük 3 fazla demek, tamam mı? Öyle düşün. O zaman şöyle diyelim ben. Toplam proton sayısı üzerinden bakarsak X'ten gelen proton sayısı X artı oksijenin tanesinden 8, 3 tanesinden 8 çarpı, hatta XO4 bu ya, XO4 hocam. 4 tanesinden 8 çarpı 4 proton gelir. Toplamda proton sayısı 48'miş desem. Şurası 32 yapıyor. Karşıya atarsam X'in proton sayısı 16'dır diye bulmaz mıyım? Şimdi bakalım X 2 artı iyonu soygaz elektron dizilimindedir diyor. Şimdi X'in elektron dizilimi 16 ise 16 tane de elektron vardır. 2, 8, 6 şeklinde olmayacak mı? Bak bu adam 2 elektron alırsa, yani yükü eksi 2 olursa o zaman 18 elektron olur ve son katmanı 8 yapacağı için soygaz düzenine benzer. Son katmanı 8 yapar yani. Hani X 2 artı iyonu diyor ya, bu yanlış olacak o zaman, tamam. X element atomu magnezyum ile MgX bileşini oluşturabilir diyor. Şimdi şöyle düşün. Magnezyum 12 ya. Magnezyum 12. Şimdi ben de bunu 2, 8, 2 diye açarsam magnezyum burada veriyor bak. Dolayısıyla bu adam da 2 elektron verip 10 elektron yapıp 2 artı yüklenmek istemez mi? Bak bileşim formülünü nasıl yapıyorduk? Mg2 artı sonra X2 eksi olacak. Çaprazlama yaptım ben. Mg2x2 olur. Mg2x2 olur. En sade hali yazacağımdan dolayı MgX bileşini elde eder miyim? Tabii ki de elde ederim. Bu da doğrudur. XO2 bileşinin toplam tanecik sayısı proton, nötron, elektron sayısından bahsediyor. 96'dır. Bak şimdi. X'e bakalım. X'in proton sayısı 16. Sonra nötron sayısı bak. Kütle numarasını 32 diye vermiş ya. 32. Protonlarla nötronları toplayınca kütle numarası yapmıyor muydu? O zaman nötron sayısı 16. Nötr olduğunu düşünerekten elektron sayısı da 16. Yani proton, nötron ve elektron sayıları toplamı X'in sadece ne yapıyor? 48 yapıyor. 16 çarpı 3'ten. Hocam ne diyor bir de? Oksijen diyor. Şimdi oksijen için bakacak olursak bak. Oksijen, oksijen. Ben şimdi hangi bileşik için yapıyorum? XO2 bileşiği için. Hadi gel bir de oksijen için bakalım. 8 proton, 8 nötron, 8 de elektron yok mudur? Kütle numarası 16 bak. Protonla nötronu toplayınca ne yapacaktı? Kütle numarası yapacaktı. O zaman 8 olması lazım nötron sayısına bak. Soru zaten veriyor. Nötr olduğunu düşünerekten de 8 tane de elektron var diyorum. 8 çarpı 3'ten yani şunları topladığımda oksijenin tanesinden de 24 tane toplam tanecik sayısı geliyor.
Bak X'in toplam tanecik sayısı 48. 48 artı oksijenin tanesinden 24 tanecik, 2 tanesinden 24 çarpı 2 tanecik gelir. Bu da 96 yapmaz mı 48 artı 48'den? O zaman bu da doğrudur. Benden doğruları istediği için doğru seçeneğim D seçeneği 2 ve 3 dedim. Dedim. Geçtim ikinci soruma. Nötr yapılı X elementinin katman elektron dağılımını vermiş. Buna göre X elementi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Bak katman sayısı periyotu veriyordu. Bu X 3. periyot elementi oluyor değil mi? Dolayısıyla doğrudur. Hidrojenli bileşiği asitik özelliği gösteriyor diyor. Bak 7A gruplarında bu X 3. periyotta. 7A gruplarını bilin. Şimdi bak klor, özür dilerim en üstte flor vardı bak. Flor 2. periyotta, klor 3. periyotta, brom 3. periyotta, brom 4. periyotta, iyot da 5. periyotta. Yani hidrojenli bileşikleri hidroflorik asit, hidroklorik asit, hidrobromik asit, hidroiyodik asit değil mi 7A gruplarının? Dolayısıyla asidiktir, doğrudur, suyu H artı verir. Var mı sıkıntı? Değerlik elektron sayısı 1 değildir ya. Son katmandaki elektron sayısı 7'dir. 7. grup elementidir diyor. 3A'dan sonra bak 1A 1. grup, 2A 2. grup ama araya 10 tane geçiş metali giriyordu. 3A'dan sonra 13. 14. grup diye devam ediyordum. O zaman 7A grubu da 17. grup olur değil mi? O zaman burada ne demiş? 7. grup demiş. Bu da yanlış olacak. Benden doğrular istediği için doğru seçeneğim ne dedim? 1 ve 2 A seçeneği dedim. Dedim. Bak ne oldu şimdi? Bak ne oldu şimdi? KF, MgCl2 ve H2S bileşiklerinin elektron nokta yapıları gösterilmiş. Buna göre hangilerinin Lewis yapısı yanlıştır diyor. Şimdi Lewis yapılarında son katmandaki elektronları yazarız. K'yı mesela şurada siyahla yazayım ya. Siyah hoşuma gitti. Hiç yazmıyordum. Şöyle. Şimdi K 19. Yazdım hocam. 2, 8, 8, 1. Soru bana veriyor zaten. Flor 9. Bunu da 2, 7 diye yazdım. Son katmanlara bakalım bak. 1, 7. O zaman K'nın son katmanında 1. Florun 7 elektron varsa o zaman efendim. Bu adam bir elektron buna verirse K artı olur mu? Köşeli parantezle yazarız. Arada elektriksel bir etkileşim olduğu için iyonik bağlarda anyonu yani eksiği. Bak 7 tane kendinde vardı. Bir tane de aldı. Eksi yüklendi. Böyle olması lazım. Zaten böyle vermiş. Doğru vermiş. Ama dikkat et bak. Magnezyum klorürde ikincisinde. Mesela magnezyumu yazalım. Magnezyum 12 ya. Ben bunu 2, 8, 2 diye yazdım. Klor da 17, 2, 8, 7 diye yazdım. Şimdi magnezyum 2 elektron var. 1, 2. Klorun son katmanda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi klor bir tane buna verecek ama şimdi magnezyum bir tane daha elektron vermesi lazım. O zaman diğer elektronu da diğer klora verir. Yani bunun da mesela 7 tane vardı. Şimdi ne yapacak bak? Bu iki elektronun gittiğini düşünelim. Gitti. Şimdi buralara geldi. O zaman bunun yükü de ne olacak? Eksi olacak değil mi? Şöyle iki tane klor yazması lazım. Magnezyumda iki tane elektron verdiği için yükü de artı 2 olacak. Dolayısıyla bak burada bir tane klor yazmış. Bu yanlış. H2S'e bakalım. H2S'e bakalım.
Kükürtü yazdım. Kükürt 16. Şimdi 2, 8, 6. Hidrojen zaten 1. Son katmanlar beni ilgilendiriyor bak. 6'ya 1. O zaman kükürt bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hidrojen de bir taneyle ametal ametal kovalent bağ yapar. Ortak kullanır bak. Diğerleri metal ametal iyonik bağdı. Köşeli parantezle ayırmıştım aradaki elektriksel etkileşimi göstermek için ama ametal ametal elektrondan ortak kullanır. Çünkü ikisi de elektron ister. Hidrojen de helyuma benzemek için bir elektron istiyor. Elektron alışverişi yok burada yani iki ametal arasında. Ama bak şimdi oktetler de tamamlandı ama üzerinde ortaklanmamış elektron çiftleri var. Yani şunları çizmek zorunda kükürt için. Oktet tamamlanmamış. O zaman bu da yanlıştır. Yanlışı sorduğu için doğru seçeneğim 2 ve 3 D seçeneği dedim. Dedim. İnanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Geldim dördüncü soruma. Güzel bir soru. X, Y ve Z saf maddelerinin aynı koşullardaki erime ve kaynama sıcaklıklarını tabloda vermiş. Buna göre X, Y ve Z maddeleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Bak şimdi. Bir madde erime sıcaklığının altında sıvı diyorum, katı. Sonra erime sıcaklığında eriyip sıvı. Kaynama sıcaklığına kadar da sıvı kalıp kaynama sıcaklığından sonra da gaz halde değil midir? Bunu bil. Şimdi bak bakalım. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı en büyük olan X'tir. Bir kere şunu bil. Tanecikler arası çekim gücü ne kadar fazla olursa o zaman bir maddenin buhar basıncı da o kadar fazla, o kadar düşük olur. Zor buharlaşır da. O zaman zor kaynayacağından dolayı kaynama noktası da yüksek olur. Şimdi burada kaynama noktası en büyük olan Y değil mi? Görüyorum zaten kaynama sıcaklığını. Sonra Z. Sonra da eksilere düşen X değil mi? O zaman şöyle düşün. Buhar basıncı da ters orantılıysa buhar basıncı da X büyük, Z büyük, Y olmayacak mı? Ters orantı var aralarında bak, görüyor musun? Dolayısıyla sevgili kardeşim buhar basıncı en büyük olan X'tir. Doğrudur. Z'nin sıvı olduğu tüm sıcaklık aralarında X de sıvıdır. Şimdi Z eksi 10 ile 5 arasında sıvı değil mi? Sıvı. O zaman bak şimdi bakalım X'e. X bak eksi 10'da erime sıcaklığının üstünde sıvı. Ama sonra 5 santigrat dereceye geliyor. Yani X ne yapıyor? Gaz hale geçiyor. Yani dolayısıyla X sıvı olmaz tüm sıcaklık aralarında. X ne yapıyor? 5 derecede gaz halde olmuş oluyor. Bu yanlış. Yanlışı bulduk. Oldu mu? Oldu mu? Sildim şurayı, kafa karışmasın. Kafa karışmasın. Kafa karışmasın. Çünkü diğer seçeneklere de bakalım. Öyle geçmek yok. Detaylı anlatacağız değil mi kardeşim? Oda sıcaklıklarında X ve Z gaz, Y sıvı haldedir. Bak oda sıcaklığı 25 derece dediği zaman sorularda, tamam mı? Şimdi X 25 derece gaz halde bak. Burada gaz halde. Üstte yani kaynama noktasının üzerinde. Şimdi Y 25 derecede sıvı bölgede. Sıvı.
Z de 25 derecede kaynama sıcaklığının üzerinde. Gaz halde değil mi? Bak X ile Z gaz, Y sıvı. Evet, X ile Y gaz, Z sıvı dedik. Doğru dedik. Tanecikler arasındaki çekim en fazla olan madde Y'dir. Bak kaynama noktasıyla çekim kuvveti doğru orantılıysa kaynama noktaları da Y büyük, Z büyük, X olmaz mı? Dolayısıyla tanecikler arasındaki çekim en fazla olan madde Y midir? Evet, buradaki gösterdiği gibi Y'dir. Doğrudur. X, Y ve Z sıvıları homojen karışımı ile ayrımsal damıtma ile ayrılabilir. Evet, kaynama noktaları farklıdır bunların. Biz bunları sıvı haldeyken kaynatmaya başladığımızda, yani eksi 30, eksi 40'lardan başlattık. O zaman eksi 20'ye gelince X buharlaşacaktır. Geri yoğunlaştırırız. Ayrımsal damıtma o demekti. Sonra Z. Sonra da en son Y ayrılır. Yani kaynama noktası farkıyla ben bunları ayırabilirim bu sıvıları. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yanlış istediği için doğru seçeneğim B seçeneği dedim. Dedim. İnanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Geldim 5. soruya. 5. soru da güzel bir soru bu arada. Lezzetli, yakışıklı, hacim, dinamik bir soru. Evet. X ve Y elementlerinden XY3 bileşiği oluşurken X'in üzerine Y ilave edilmesi sonucu kütle değişimi aşağıdaki gibidir. Bak, X'ten ilave etmeye başlamışız. X azalıyor. Demek ki bileşik oluşuyor. Y'den de ilave ediyorum ben. Sonra dikkat et. Ben Y'den 9 gram ilave ettiğimde, Y'den 9 gram ilave ettiğimde artık daha fazla ne yapmıyor? X harcanmıyor. Demek ki X artmaya başlıyor. Artık bileşik oluşmuyor. Yani bileşik oluşması durmuş. Değil mi? Şurada artan X'i görüyorum ben. Artan, şöyle X harcandı. X'ten 2 gram arttı. Bu da 9 ile 12 arası artan Y'dir. Yani 9 grama kadar bileşik oluştu. Ben 12 gram Y'den ilave ettim ama bu aradaki kadar arttı. Ne oldu? 3 gram Y artar dedik 9'dan 12'ye kadar, değil mi? Yani bileşik şu kısımda oluşuyor. X harcandıkça bileşik oluşur çünkü. O zaman X'ten ne kadar harcamışım? 8 varmış, 2 kalmış, 6 gram harcamışım. O zaman şöyle diyelim mi? Mx bölü My. Ben X'ten ne kadar harcadım sevgili kardeşim? 6 gram. Y'den 9 gram. O zaman bunlar kütlece 3'e böldüm 2, 3'e böldüm 3. 2 bölü 3 oranında birleşmediler mi? Evet. Kütlece birleşme oranları 2 bölü 3'tür diyor. Doğru diyor. Gördün mü? Oluşan bileşiğin kütlesi 17 gram değildir. Ben X'ten 6 gram ilave ediyorum. 6 gram ilave ediyorum. Y'den 9 gram ilave ediyorum. Toplam ne oluyor? Toplam 6, 9, 15 gram bileşik oluşuyor. Tamam mı? Yani 17 gram demiş. Yanlış demiş. Geri kalanı artıyor, öyle düşün. Elementlerin atom kütleleri arasındaki oranı X bölü Y 2'dir diyor. Bak, benim bileşiğimin formülü X, Y 3 değil miydi?
Şöyle yazmıyor muydum? X, Y3 bileşiği için MX bölü MY ne oluyordu? X'in atom ağırlığı çarpı atom sayısı. Y'nin atom ağırlığı çarpı atom sayısı. Zaten bu oranı ben 2 bölü 3 kütlece birleşme oranını bulmadım mı demin? Şurası. Sevgili kardeşim. Şimdi o zaman ben X'in atom ağırlığını 2 alırsam 2 bölü 3 gelmesi için Y'ninkini 1 alacağım. Yani MAX bölü MAY ne olmuş oldu? 2 bölü 1 olmuş oldu. Burada da zaten ne diyor? 2 bölü 1 diyor değil mi? Bu da doğru olmuş oldu. Benden doğruları istediği için doğru seçeneğim C seçeneği 1 ve 3 dedim. Dedim, dedim. İnandınız inşallah. Geldim nereye? 6. soruma. Evet. Bu arada fareye kafa attık ya. Mouse fare dedim. Biz eskiciyiz arkadaşlar. Artık biz de eskidik. Eski insan olduk yani. Hani. Bilgisayarların ilk geldiği zamanları biliyoruz. Öyle düşün. Fare diyorduk biz direkt. Öyle mouse falan yok yani. Hani, tamam. Böyle toplu fareler vardı biliyor musun sen? Sonra böyle döne döne kir topluyordu. Sonra bir de onu temizleyeceğiz diye uğraşıyorduk. Aga be, aga be. Hiç unutmuyorum. İlk bilgisayarımı babam 700 dolara almıştı. 700 dolar şimdi ne yapıyor la? Dolar ne kadar? Hocam, hocam bakayım mı ya? Bak merak ettim ha. Hiç unutmuyorum, hiç unutmuyorum ya. Ne günlerdi. 2002 yıl mıydı? 2003 yıl mı? Öyle bir şeydi. 700 dolardan aldıysa, dolar şu an 35 liraysa aga 24.500 çok da iyi değilmiş. Tabii iyi bir fiyat. Şu an içinde iyi bir fiyat ama aga be vallahi ülkenin haline bak ya. Ulan para değişir mi ülkede ya? Şey ya neyse siyasete gireceğiz. Girmek de istemiyorum da. Bu Prison Break var ya, büyük kaçış. Adam 1970 yılında dolar gömmüş. Adamlar bilmem kaç yılında çıkartıyorlar 30 yıl sonra. Şimdi 70 yılında gömülen Türk liralarını çıkart bakayım, kimse alacak mı? Yani aga keşke daha iyi olsaydı da. Neyse siz çalışın. Liyakatli olun, şey olun. Güzel olsun ülke yani. Yapacak bir şey yok. Çok çalışmamız lazım. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi heterojen karışım örneğidir diyor. Bak duman. Duman bir gaz katı karışımıdır. Heterojendir. Dışarıdan ayırt edebiliriz. Buna aerosol diyoruz değil mi? Aerosol. Heterojen bir karışımdır. Mayonez kolloidal bir karışımdır. Tek tip görürüz ama aslında şeydir. Yani böyle çözülme olayı yoktur orada yani. Heterojen deriz biz. Krema aynı şekilde. Böcek spreyleri yine gazların sıvı içerisinde karıştığı aerosol karışımdır. Aerosol bir karışımdır dedik. Doğru. Ama 14 ayar altın katı katı alaşımdır. Yani altının içerisine saf altın değildir o bilezikler falan, tamam mı? İçerisinde başka metaller de katarlar. Dolayısıyla homojen bir karışım olacak. Tamam mı? Homojen. O zaman ne oldu? Burada 4 tanesi heterojen karışım oldu. D seçeneği doğru seçenek der. Ve ne yaparım? 7. soruma geçerim. 7. sorum güzel bir soru.
Şimdi 7. sorumda bak hani ben bu ilk denemelerde asit bazlar mesela aktif metaller bazik karakterliydi. Aktif metaller asitlere atıldığında oksijenli oksijensiz fark etmiyordu. H2 gazı çıkartıyordu. Yarı soy metaller oksijensiz asitlerle tepkimeye girmiyordu. Oksijenli asitlerle tepkimeye giriyordu ve oksijenli gaz açığa çıkartıyordu. Bunları bileceğiz. Şimdi aşağıdaki kaplar üzerlerindeki metaller atılıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bak potasyum aktif bir metal. Bunu suya atarsak sodyum gibi. Potasyum artı H2O. Suyu HOH gibi düşünün. OH gelir potasyuma bağlanır. KOH olur. Artı bir de H2 gazı açığa çıkar. Tam mantıken şu hidrojende OH buraya katıldı, hidrojende H2 gazı olarak çıktı. Buradan çıkar. Bak bu amfoter metaldir. Amfoter metaller mesela alüminyum hem asitlerle hem bazlarla tepkime girebilir. Normalde diğer metaller bazlarla tepkime girmez. Bu bir bazdır. Ama amfoter hem asitik hem bazik özellik gösterir. Zengin Pablo caresine beyaz sandık aldı. Aldı'nın AL'si. O zaman bu bazla tepkimeye girer. Burada sodyum, alüminyum oksit tarzı bir bileşik oluşur. Bir de H2 gazı açığa çıkar. Diyor ki birinci kapta H2 gazı oluşur. İkinci kapta H2 gazı oluşur. Doğrudur bak, bunlardan H2 gazı açığa çıkar. Üçüncü kapta bakır. Neydi? Bakır. Şöyle bakır diyeyim. Bakır, gümüş, civa. Bunlar neydi? Bunlar yarı soy metaldi. Yarı soy metaller ne yapmıyordu arkadaşlar? Oksijensiz asitlerle tepkimeye girmiyordu. Yalnızca oksijenli asitlerle tepkimeye giriyordu. Oksijenli asit. Dolayısıyla tepkime olmaz. Doğrudur. Dördüncü kapta bak yarı soy metal, oksijenli asit tepkimeye girer. SO2 gazı oluşur diyor. Bu da doğrudur. Çünkü hidrojen gazı bir tek burada çıkmaz bak. Diğerlerinin hepsinden hidrojen gazı çıkar. Ama gümüş artı H2SO4'ten bir gümüş sülfat oluşur. Gümüş sülfat oluşur. Artı SO2 gazı artı su çıkar. Yani burada oksijenli bir gaz çıkıyor. Doğrudur. Ama bak altın ve platin. Bunlar tam soy metal. Bunlar tepkime vermez asit ve bazlarla. Tepkime yok. Yalnız neyle tepkime veriyor? Yalnız kral suyuyla. Kral suyu. Kral suyu neydi? HCl ile HNO3 karışımıydı. Yani dolayısıyla buradan NO2 gaz oluşur demiş, yanlış. Çünkü tam soy metal altın hiçbir şekilde tepkimeye girmez. Yanlış olacak. Doğru seçeneğim E seçeneği dedim. Dedim. Bak inanmadınız, ne oldu? Denememin sonuna geldim sevgili kardeşim. Dinlediğin için çok teşekkür ediyorum ama yine unutmuyoruz. Bugünü bitirdik artık. Bugünü bitirdik artık. Geldik nereye? Geldik. Vay arkadaş, vay arkadaş. Vay arkadaş. 20. denememizi de çözdük. Yarın ayın 25'i Cumartesi günü 25.01.2025 Cumartesi günü görüşeceğiz arkadaşlar. 4 deneme çözeceğiz. Sonra 3-3 daha deneme atıp bitiriyoruz. Artık bir şey kalmadı. 4-3-3 diyoruz. 4-3-3. Güzel teknik. Güzel teknik. Fenerbahçe'yi Jose Mourinho yok, Mourinho diyorum ya. Neydi o? Lan unuttum ismini. Beyaz saçlı vardı ya bizim.
Jesus Hoca oynatıyordu 4-3-3. Ne offside taktiği yapıyordu be. Neyse. Aga onun Dünya Kupası'nda aklına girmeselerdi biz gitmezdi Fenerbahçe'den. Ama Dünya Kupası oldu, o Araplar aklına girdi. Onun parayı görünce de adam bıraktı gitti. Ne güzel başlamıştık o seneye halbuki. Neyse. Benim o dönem yaptığım TYT 51 günde TYT Kimya kampında ben diyorum Jesus Hoca geldi diyorum, şampiyon olacağız diyorum bilmem ne. Üzerine kaç sene geçti. Fenerbahçe hala şampiyon olamadı arkadaşlar. Aga be, neyse yaramı deşmeyeyim. Şimdi ben burada kaldım. O zaman yarın görüşmek üzere. Kendine iyi bak arkadaşım. İyi çalışmalar.